Herkese merhaba, hoş geldiniz kıymetli kristallerim. Ben Esra Derin ve bugünkü okumamızda aşka dair karşılıklı partnerimizle ilgili duygularımıza, düşüncelerimize bakacağız. Onun duyguları ne yönde? Bizim duygularımız, beklentilerimiz nelermiş? Onlara bakacağız. Onun için seçecek olduğum kartları hemen şöyle bu tarafa koyarken sizin adınızı verdiğim kartları da hemen bu tarafa doğru koyacağım. Bakalım ortada neler gelecek, ortak paydada neler var, ne gibi durum veya ne gibi gelişmeler var. Hep birlikte göreceğiz. Karşınızda yine her zamanki gibi destemi karıştırıyorum ve en son yine kitap okumasını gerçekleştireceğiz. Çünkü özellikle kitap okumamı bekleyen insanların olduğunu biliyorum. Ben bir sayfa belirledim. İçimden o sayfayı okumak geldi. Tam hepsini okumadım sayfanın ama birkaç cümlesi hoşuma gitti. O sayfayı en son sizlere okuyacağım. Kitap severler dinlesinler. Kitap okumamı sevenler de dinlesinler. Haydi bakalım, bütünün en yüksek hayrına olmasını seçiyorum, niyet ediyorum. Aklımdaki kişiyle alakalı aramızda var olan süreci ben bilmek, duymak, görmek merak ediyorum yani. Ne yapıyor, ne haltlar karıştırıyor belki de. Ya da aramızda var olan sorunlar bitecek mi? Bitmez, tükenmez tartışmalarımız artık son bulacak mı? Her birine bakacağım, siz hiç merak etmeyin. Ve kartlarımı şu anda sizlerle birlikte seçerken, evet, enerjimizi de açtık. Bütünün en yüksek hayrına olmasını seçtik. Niyetimizi aldık. Deste altı ve deste üstü camdır. Onları da alalım. Şöyle size de göstermeyeyim, ben de görmeyeyim. Evet, yine hala deste altında aklım kalıyor yahu. Beni bilenler bilir. <laughs> Bakarım ben oraya. Haydi bakalım. Şimdi bir de Lenormand destemizden de alalım. Çünkü aşk açılımı yapıyoruz. Burada da aşka dair çok güzel mesajlar var. Bazen gözümüzü korkutan kartlar geliyor. Oysa ki o kartların da bize yaşamda vermiş olduğu mesajlar var. Ama biz bu mesajları almak yerine korku duygusunu büyütüyoruz. Korkmayın diye Lenormand aşk destesiyle süreci bakalım nasıl yumuşatabileceğiz. Evet. Zaten hepiniz, birçoğunuz daha doğrusu gerçekten korkuyorsunuz, tedirginsiniz, mutlu olamayacağınızı sanıyorsunuz, mutlu bir evlilik belki yapamayacağınızı, doğru insanı bulamayacak olduğunuzu sanıyorsunuz. Yoruluyorsunuz, artık çok yoruldunuz. Bunların hepsinin farkındayım. Farkında olduğum için de sizlere en olumsuz gelen her ne olursa olsun, sizlere benim burada yapıyor olduğum rehberlik her zaman, her zaman iyiye hizmet ederek olacaktır. Diğer olasılıkları göstererek, fark ettirerek sizlere yaşamda o zorlu yollardan en az hasarla nasıl mücadele edebileceğinizi göstermeye, yol açmaya gayret ediyor olacağız. Her zaman Denizcimle bizim misyonumuz budur kıymetli kristallerim. Haydi bakalım. Bu arada bir de farkındalık kartlarımdan da seçip hemen kenara koyalım. Bu farkındalık kartımızı da okuyalım. Şöyle, evet, şuradan bir adet aldık. Güzel. Alçak gönüllülük adına bir farkındalık kartı geldi. Bakalım bize ne gibi mesajlar verecek alçak gönüllülük kartı en son. O halde ilişki açılımımıza başlıyorum kıymetli kristallerim. Biliyorsunuz biraz önce destenin altında aslında ben her şeyin parlak olması, ışıl ışıl olması, canlanması, yeni sürecin başlaması, sevgi dolu olması adına yayına başlamadan önce en altta destede güneş bırakmıştım. Başı alırsanız muhtemelen görürsünüz. Ama ben bu kartı en alttan almadım. Kartı sizlerin yanında karıştırdım ve niyet ettiğim gibi şükürler olsun ilk kartımız güneş geldi. Ben bunu hep yapıyorum. <laughs> Ben bunu hep yapıyorum. Bunu yapmamdaki sebep şu. Eğer bütün aydınlanacaksa, kolektif aydınlanacaksa bunu bana göster, bilmek istiyorum diyorum ve gördüğünüz gibi biliyorum. Kılıç dokuzlu, evet, partnerimizin hanesi. Partnerimiz erkek ya da kadın olsun, burası onun hanesi, burası bizim. Devam edelim. Onda iki tane 9 kartı geldi. Enteresan şeyler bunlar. Tabii. Haydi bakalım. Wow. Yalnız burası muazzam yine. Kendi buraya nokta atışımı yaptım. Yıldız kartı tarotta Kova burcu ile ilişkilidir. Ben bir kova kadını olarak da şifa enerjimi buraya her zamanki gibi konumlandırdım. Yıldız ve Güneş kartı aslında birbirinin zıt kutbudur. Aslan ve Kova burcu astrolojik olarak birbirlerinin aslında karşıt burçlarıdır. Ama demek ki ilişkinizde de böyle bir durum var. Belli ki birbirinize aslında karşı karşıya olmanıza rağmen bir kavuşum da olacak. Bu ikilinin, bu tür ikilinin ilişkileri, burada aslanla kovayı baz almayın lütfen. Enerji böyle geldi. Bu enerji yaşamınıza dahil olacaktır. Aslanla kovanın o sıcak ilişkisi hayatınıza etki edecek düşüncesindeyim ben ve arzusundayım. Haydi o halde bakalım. Şöyle bir adet saatimiz geldi. Her şeyin bir zamanı var der gibi geldi aslında. Şöyle hatta alalım. Evet. Güzel. Bir adet kuyu kartımız geldi.
Siz gerçekten bakın, değnek ikilisine karşı zar geldi. Şimdi zar ve değnek ikili. Bu aslında sizin hayatınızda, yaşamınızda anlık enerjide bir risk aldığınız görünüyor. Güzel. Bu riski almanız lazımdı zaten. Geç bile kaldınız bu riski almakta. Ay kartı. Çünkü artık her şeyi daha iyi ve daha net görmeye başladınız. Tabii ki zaman zaman burada yolumuzu, yönümüzü şaşırıyoruz. Pusulamızı gerçekten kaybediyoruz gibi oluyor. Bakalım. Neler neler geldi, ah bir bilseniz. Wow, bir yıldız da burada. Ne dersiniz? <laughs> Ya iki tane yıldız kartımız oldu. Bir de mektup kartımız geldi. İşte bir açılım iki yıldız. Bunun manası nedir? Bu aslında ilişkinin halen daha yıldızının parlak olduğunu buradan çıkartabiliriz. En basit tabiriyle bu. Fakat öncelikle durumu inceleyelim bakalım. Mevcut durumda çalar saatle birlikte gelen güneş kartı artık harekete geçmenizin zamanı geldiğini gösteriyor. Özellikle siz ayrı olanlar, haber alamayan kişiler artık bir hareketlenme olacak ve yeni bir süreç başlayacak. İlişkinin potansiyeli çok yüksek. Yani bu ikilinin ilişkisi gelecek vadeden bir ilişkidir her zaman. Fakat burada bir hüzün var, bir yaşanmışlık var. Gerçekten olumsuz seyreden bir süreç var. Özellikle onun tarafında gelen kartlar bence iyi de oluyor. Kuyu ve kılıç dokuzlusu diyor ki aslında o çok emek verdi, çok mücadele etti. Adeta bu ilişkiyi beslemek için elinden gelen her şeyi yaptı, layıkıyla yaptı. Ama ben acaba hata mı yaptım? Bazılarınızda tabii ki kolektif olduğu için bu okuma, bazılarınızda şöyle bir durum işler burada. Ben önümü göremiyorum, yolumu göremiyorum, ciddi bir ilişki yaşayamam, hayatıma kimseyi alamam, yok olmaz. Yani burada hep bir korku duygusunu çalıştırmış olduğunu, geçmişte özellikle bunu gösteriyor. Geçmişte siz de bu ilişkiye başlarken zaten acaba mılarınız zaman zaman olmuş olabilir. Ama onunla geleceğe dair hayaller kurmuşsunuz. Belki sizin için bir riskti, bir risk aldınız belki de bu konuyla alakalı. Ama o zarlara attınız ve hızlı bir şekilde belki de bu ilişkiyi başlattınız. Risk aldınız fakat ne olursa olsun o hamleyi de yapmanız gerekiyordu. Bu yine de cesaretli bir tavır sergiliyor olduğunuzu, ilişkinize bir bakıma belki bazı konularda cüretkar bile olabileceğinizi gösteriyor. Fakat şimdi gelelim bizim günümüze. Günümüzde neler oluyor? Şu anda siz veya o neler yaşıyor? Geçmişte hatalar yapılmış, mücadeleler verilmiş, o özellikle pişmanlık da duymuş ama yine de buna rağmen adeta kendisini, sizi, hayatı cezalandırıyor pozisyondaydı.
Şu anda o sizden bir şeyler saklıyor. Önce onu bir bilmemiz gerekiyor ama onun rotası belli, onun pusulası belli. Her ne kadar vaktiyle rotası şaşırmış olsa da, haksızlık etmiş olsa da artık size olan sevgisinden, duygularından emin görünüyor. Fakat emin olmasına rağmen de o mabadını kaldırıp da gelmiyor. Neden peki? Yani neden harekete geçmiyor? Neden totişini kaldırmıyor? Değil mi? Şimdi madem rotasında ben varım, madem pişman da oldu yaptıklarından dolayı, beni üzdüğünden dolayı, yüzleşti gerçeklerle belki hayatında, neden harekete geçmiyor? Ya da benden ne saklıyor? Bunların hepsini değerlendireceğiz tabii ki ama bazen öyle oluyor ki şu açılıma baktığımda var olan sevgisini de bazen bastırıyor olabilir, saklıyor olabilir. Gösterdiğinden daha fazla duygusu da olabilir size karşı. Pekala, sizin kartınıza baktığımda ise artık hani ben yapacağımı yaptım. Vermem gereken emeği verdim. Tamam, şu anda çok bocalıyorum. Gelecek mi, gelmeyecek mi, olacak mı, olmayacak mı? Kafamda bin tilki dolaşıyor. Ama artık kart size diyor ki bir büyüteç de uzatarak görmüyor musun? Görsene. Gör artık diyor kart size. Gör ve fark et. Sen elinden gelen her şeyi madem yaptın, bundan sonrasında bir süreç değişecek ama bu değişimi görebilmen lazım. Sadece yapman gereken şey asla asla hiçbir hamle yapmadan sabırla beklemek, gerçeklerle yüzleşmek olmalı. Sen vereceğin emeği verdin. Bundan sonraki süreçte senin için emek verilmesi gerektiğini vurguluyor kartlarımız burada bize. Evet, şimdi genellikle onda özellikle kupa kartı gelirken sizde para geldiyse eğer onunki daha soyut ama sizinki daha somut gerçekliktir. Onun elde edecekleri daha hafif, sizinkiler daha ağır, daha güzeldir aslında. O yüzden hiç üzülmeyin. Sizin için kader güzel bir plan yazmış görünüyor. Zaten ortak pozisyonda gelen kart hep bir karamsarlık, hep bir ayrılık, korku, tedirginlik, dışlanmış hissedilmek, sevilmiyor muyum korkusu, terk edilmişlik ama bugünün geleceği dünden belliydi. Siz de bunu biliyordunuz da konduramıyordunuz bir şekilde. Sürekli aksayan bir ilişki. Hatta bazı partnerler evli bile olabileceğini burada gösteriyor kartlarımız. Maalesef ki böyle bir süreçte var görünüyor. Fakat her ne olursa olsun artık ay kartı ortak pozisyondaysa bizim bu duygularda boğuşurken, aslında karamsar tarafımızı gösterirken, korkularımızı, kaygılarımızı gösterirken, bir yolda, hani bu yolda ilerleyemediğimizi bahsederken kartımız yine de açılımda yer aldıysa ayın evreleri vardır değil mi? Hilal, işte yarım ay, dolunay değil mi? Bir sürü evresi vardır. Dolayısıyla bir tamamlanma olacak.
Ve buradaki tamamlanma aslında her an olabilir. Ay gecemizi aydınlatır. Ay dişidir aslında ve burada mutlu bir sürecin, mutlu bir geleceğin, potansiyeli olan bir ilişkinin aslında bizi beklediğini, bu kısır olan ya da aksayan bu ilişkiyle alakalı iyi bir sürecin de başlayacak olduğunu, karanlıktayız belki, aksaklık yaşıyoruz belki ama ay yine de buna rağmen bu felaket gibi hissettiğimiz duruma rağmen bizim gecemizi aydınlatmaya ve en tepede bizi takip etmeye devam edecek. Yeter ki biz o ayın ışığını görelim, görmesini bilelim. Şu anda ilişkinizde ne yöne gideceğinizi bilmiyorsunuz. Bir labirent kartımız geldi. Hangi yöne gideyim, nereden devam edeyim, ne yapayım bilmiyorum diyorsunuz. Fark etmez, bilsen de bilmesen de süreç seni öyle bir yere götürür ki alnının akıyla, gönül rahatlığıyla bu ilişkiyi sonlandırır ya da devam ettirebilirsin pozisyonunda geldi. Partner sizi takip ediyor mu? Merak ediyorsunuz ya. Evet, partner sizi takip ediyor. Geleceğe dair uzun vade gelecek için özellikle iki tane yıldız kartıyla birleştiği için söylüyorum bunu. Net veriyorum. Bu iki yıldızla da birleşirse şu kart sizin önünüzde daha çok ayların ya da yılların olabileceğini gösteriyor. Uzaktan uzağa bir takipleşme durumu söz konusu ama bir hareketlilik yok şu anda. Hareketlilik var. Ama bu hareketlilik birbirinize kavuşmak için değil, birbirinizden uzaklaşmak için. Şu anda iki tarafta da duygusal bir acı ve travma durumu var. Halledilmesi gereken meseleler var. Bu meseleler halledildikten sonra kavuşma yıldız kartı ile birlikte başlayacak. İki tane yıldız kartımız vardı biliyorsunuz ki ve ortada bir mektup kartımız geldi. Şimdi bu mektup bize diyor ki merak etme, haberleşme olacak. Bu bir SMS de olabilir. Eski dönemlere bakarsak evet, bu bir mektup. Elle yazılan, bize belki de zarfı şöyle yalayarak yapıştırıp postaladığı bir mektup da eskiden ama şimdi böyle değil. Ve aynı şekilde yıldız kartında şurada çok tatlış bir kuş var. Şurada görüyor musunuz bilmiyorum. O kuş da aslında yine eski dönemlerde haberleşmelerin belki de hani bir güvercinin ayağına bir not yazmakla oluyordu ama şimdi böyle olmayacak. Günümüze bakarsak, uyarlarsak bu kartları biz, evet ondan bir haber gelecek, bir iletişim gelecek. Bu bazen bir SMS olacak, işte bazen bir Messenger mesajı, Messenger'dan yazacak, normal WhatsApp'tan yazacak, yazacak da yazacak. Seçenekleri bol.
Ama öncelikle iletişim olacak. Yani teknolojiyle ilgili bir haberleşme olabileceğini gösteriyor. İlkel yöntemler falan olmayacak. Yani duman yakın, yerinizi belli edin demeyeceğim size. Siz sadece durun ve bekleyin. Hiçbir hamle yapmayın. Burada olacak olan şey sizlerin hayrına olacak. Bir haberleşme var gibi görünüyor. Ya mesaj atacak, önce bir yoklayacak. İşte ya da WhatsApp'ından şöyle varsa engel, çünkü şu kart artık engelleri de açma gibi olabilir. O engelleri kaldıracak. Ondan sonrasında biraz sizi gözlemleyecek. Belki de mesaj yazacak diyor. Peki ne zaman? Ne zaman yazacak? Yazacak. Kolektifin en yüksek hayrına zaman da vereceğim. Bütünde görünen bir zaman var. İki tane yıldız sonuç kartı olarak geldiği için bunu vereceğim ama ben. Yıldız kartları en başta da söylediğim gibi büyük potansiyeli olan, şifacı olan, ilişkiyi şifalandıran kartlardır. Yıldız gerçekten gece yine gökyüzünü aydınlatan, içimize huzur katan ve şans belirtisidir. Büyük bir şans var ilişkinizde bir arada olmanız ile alakalı. Haberleşmeyi de gördüğümüze göre bu sıkıntıların bitmesi, bazı küskünlüklerin bitmesi de zaman alır. Kırgınlıkların geçmesi de zaman alır. Biraz zaman var dese de evet, Ocak-Şubat ayları Kova burcunu temsil eder. Lakin kartın anlamında bir nevi 2 hafta, maksimum 2 ay gibi bir dönemi de evet veriyor. Birçoğunuzda ben 2 haftaya, 2 güne bu durumu kodlamak, mühürlemek istiyorum açıkçası. Evet, hep birlikte buraya olasılıkların en iyisine niyet ederek ilişkimizin şifalanmasını, ilişkimizdeki varsa tüm blokajların bizim bir araya gelmemizi engelleyen, yolumuza çıkan üçüncü kişiler de olabilir bu. Her neyse bizi bizden eden, bazen gururumuz, bazen onurumuz, bazen egomuz, değil mi? Birçok şey olabilir. Gelgitli tavırlarımız, her şey olabilir. Bizi bizden eden duygu her neyse bunları yakıp yıkıp yok ediyorum. Yakıp yıkıp yok ediyorum. İptal ediyorum ve onun bana gelmesi için tüm yollardaki blokajları hemen şimdi şu anda tüm zamanlar için kaldırıyorum. Bunu buraya mühürlüyorum, mühürlüyorum ve mühürlüyorum. Öyle de oldu, şükürler olsun. Ve kitap okumamıza geçmeden önce şu güzel mühürlemişken kaldırmak istiyorum bunları. Hemen şu alçak gönüllülük kartımızı da alalım. Belli ki bize bir mesajı olacak bu kartın da. Bu arada bildirmek istiyorum.
Sizlere. YouTube Deli Dolu Tarot ve YouTube Gök Günlüğü kanalları Denizcim'le benim kanalımdır. Oradan bizi takip edebilir. Kolektif okumalarımızı her zaman şereflendirebilirsiniz. Ve sizler için bu yıl ve önümüzdeki yıla özel olarak hazırladığımız çakra bilekliklerimiz hakkında da yine YouTube'da bir video ekledik. O minik videoyu 2 dakikalık falan bir videomuz var. Onu da izleyin, bilgi edinin. Şu partnerinizle ya da iş hayatınızla alakalı blokajları bizler şifacı olarak, Reiki Master, Şambala çok boyutlu şifa uygulayıcısı olarak da bunları programlayıp sizlere gönderiyoruz. Bilginiz olsun. Ve gelen kartımız alçak gönüllülüktü. Alçak gönüllülük tam anlamıyla kibir ve gururun karşıtıdır. Yeterlilik ve güven duygusunun varlığıdır. İnsanın kendi değerini, yeteneklerini, olumlu ve olumsuz yanlarını iyice bilerek kendini olduğundan başka türlü görmemesi ve göstermeye kalkışmamasıdır. Peki alçak gönüllülük, şıkları okuyalım. Kendini olduğun gibi olumlu olumsuz değerlendirebiliyor musun? Kendi kıymetini bilirken karşı tarafınkini ona ne kadar teslim ediyorsun? Alçak gönüllü davranışların sana bir şeyler kaybettirdiğini düşünüyor musun? Alçak gönüllü davranışlar sana ne kazandırıyor? Şimdi burada aslında hepimizin alması gereken bir takım mesajlar oldu. Buna çok inanıyorum. Özellikle ilişkiye dair yorumlayacak olursam alçak gönüllülüğü, aslında bazen hepimiz kendi açımızdan bakar ve hep biz haklıyızdır. Acaba o haklı mı? Hiç bu açıdan baktınız mı? Ona hakkını teslim ettiniz mi? Pekala, şimdi seçmiş olduğumuz bir sayfa vardı. Hepsi geçecek. Evet, sayfanın adı Hepsi Geçecek. Pekala. O halde başlayalım okumamıza. Hepsi geçecek diyoruz ve geçecek. Seni kandırmıyorum ya da seni avutmaya çalışmıyorum. Gerçekten hepsi geçecek. Nereden biliyorum biliyor musun? Geçecek çünkü yalnız değilsin. Sen ne kadar göremiyor olsan da hayat seninle, zaman seninle, inanç seninle, Allah seninle. Sana lazım olan ne varsa aslında hepsi seninle.
Şu an her ne kadar üzülüyor, yaşadıklarını kabullenemiyor ve çırpındıkça battığını düşünüyor olsan da bir gün hayat tekrar elinden tutacak. Yaşadığın ağırlığına dayanamayıp, bu yaşadıklarının ağırlığına dayanamayıp, pes edip, vazgeçip en dibe kadar batsan dahi inancın seni tekrar yukarı çıkaracak. Zaman sana herkesi ve her şeyi unutturacak. Ve Allah seni tertemiz ve güzel bir hayata tekrar başlatacak. İnanmaktan vazgeçme, düzeleceksin. Nasıl yandıysa için öyle söndüreceksin. Nasıl düştüysen öyle kalkmayı öğreneceksin. Nasıl sevdiysen bir insanı, sen de öyle sevileceksin. Boş yere karamsar olma. Daha çok mutlu günler göreceksin ama ancak buna inandığında bunu göreceksin. İliklerine kadar bu mutluluğu yine ve yeniden hissedeceksin. Senin bitti dediğin yerde hayat senin için yeni bir plan yapmıştır. Aslında yeni yollar açılmıştır. Bu yolları fark etmene niyet ediyorum. Dilerim bütünün en yüksek hayrına da olsun. Teşekkür ediyorum benimle birlikte olduğunuz için sevgili YouTube ailem. Ve aşkla, sağlıkla, sevgiyle öyle de oldu. Hoşça kalın.